Tekrardan merhaba gençler. Hepiniz V I P Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. ÖSYM Tarzı Sorular adlı video serimize güzel bir elektrik sorusuyla devam ediyoruz. Şekildeki elektrik devresinde üreticinin iç direnci önemsizdir. Reosta sürgüsü ok yönünde çekildiğinde X ve Y lambalarının parlaklıkları için ne söylenebilir? Öncelikle reostanın olduğu dirençle Y lambasının direnci birbirine paraleldir. X lambası ise bunlara seridir. Eğer bunu göremiyorsak harflendirme yapmamız gerekiyor. Pilin kutuplarına A ve C diyelim. Şu hiçbir harfin ulaşamadığı noktaya da B diyelim. B harfi buraya ulaşır. Buradan buraya ulaşır. Buradan bakın reostanın şu ucuna ulaşır ve şuradan yol bulduğu için reostanın bu ucuna da ulaşır. Ancak buraya ulaşamaz. C harfi ise buradan buraya gelir ve buradan buraya gelir. Dikkat ederseniz reostanın şu kısmı B ile B arasında kaldığı için kısa devredir. Yani burası işlem görmüyor. Dikkate alınmıyor. Sadece şurası dikkate alınacak. Şimdi pilin kutuplarını yazalım. A ve C'yi uçlara, B ise araya yazdığımızda A ile B arasında gördüğünüz gibi bir X lambası olduğunu görüyoruz. Daha sonra B ile C arasında bir Y lambası ve aynı şekilde B ile C arasında şurada bir direnç olduğunu görüyorsunuz. Farz edelim ki ona da biz Z lambası diyelim. Yani reostanın olduğu bölgedeki dirence neyse Z lambası demeyelim de R direnci diyelim. Şu şekilde devreyi tamamladık. Arkadaşlar bu devrede reosta sürgüsü hareket ettirildiğinde eşdeğer direnç değişir. Ana kol akımı değişir. Değişmeyen tek şey, bize sadık kalan tek şey pildir. Pilin voltu asla değişmez. Yani A ile C arasındaki pilimizin voltu hiçbir zaman değişmiyor. Pil değişmediği sürece bu değişmiyor. Peki reostanın sürgüsü ok yönünde çekildiği zaman B ile C arasındaki şuradaki direnç giderek ne olur? Küçülür. Kısa devre olan kısım büyür. Devredeki etkin olan direnç küçülür. Yani bir süre sonra bizim buradaki direncimiz küçülecek. Dolayısıyla Y ve R'den oluşan şu sistemin direnci küçülmüş olacak. Yani bizim devremizin eşdeğer direnci küçülecek. Şimdi Ohm yasasına göre V eşittir I çarpı R. Eğer bir devrede eşdeğer direnç küçülüyorsa pil de değişmediği için ana kol akımının artması gerekiyor. Yani ana kol üzerinde bulunan X lambasından geçen akım artar. Dolayısıyla X lambasının parlaklığı artar diyeceğiz. Şimdi farz edelim buradaki potansiyel farkımız bizim V bir olsun. Şuradaki potansiyel farkımız da yani B ile C arasına da biz V iki diyelim.
Şimdi burada V kime eşittir? V bir artı V iki eşittir. Bizim X lambasının üzerine gelen akım arttığı için V bir artmadı mı? Sonuçta V bir neydi? I çarpı X'in direnciydi. X'e gelen akım arttığı için V bir arttı. Gençler dolayısıyla buradaki V birin artması V'nin de değişmemesinden dolayı V ikinin azalması gerekir. V iki dediğimizde hem Y'nin voltu hem de reostanın uçları arasındaki volt. Yani burada Y'nin voltuyla R'nin voltu aynıdır. Bunlar birbirine paralel zaten. Dolayısıyla V iki azaldığı için Y lambasının parlaklığı da azalır olarak bulunacaktır. Bu soruya geldiğimizde ise elektrik devrelerinde ampermetre ve voltmetrenin nasıl bağlandığını iyi bilmemiz gerekiyor. ÖSYM buradan bize bir soru sorabilir. Voltmetrelerin iç dirençleri çok yüksek olduğu için devrelere seri olarak bağlanmaz, paralel olarak bağlanmak zorundadır. Ampermetrelerin ise iç dirençleri çok küçük olduğu için eğer devreye paralel bağlanırsa devrenin kısa devre olmasına neden olur. O yüzden ampermetrelerin seri bağlanması gerekiyor. Yani bir direnç varsa eğer siz bu dirence paralel bir şekilde ampermetre bağlarsanız iç direnci çok küçük olduğu için akım ne yapar? Buradan gelir, buradaki boş yolu tercih eder ve dirence uğramaz. Yani bu kısa devre olur. Dolayısıyla ampermetrelerin seri bağlanması gerekiyor. Voltmetrelerin de paralel bağlanması gerekiyor. Eğer bir voltmetre seri olarak bağlanırsa iç direnci çok yüksek olduğu için buradan gelen akım voltmetrenin üzerinden geçemez. Çünkü çok yüksek bir direnç. Dolayısıyla bu devrede akım dolaşamaz. Yani voltmetrelerin seri bağlanmaması, paralel bağlanması gerekiyor. Ampermetrelerin ise paralel bağlanmaması, seri bağlanması gerekiyor. Dolayısıyla birinci bölgeye bizim kesinlikle ampermetre bağlamamız lazım. Eğer voltmetre bağlarsak buradan akım ne yapamaz? Geçemez. Peki ikinci devreye gelelim. Bakın buradaki lambanın yanmasını istiyorsanız sizin buraya voltmetre koymamanız gerekiyor. Eğer voltmetre koyarsanız buradan gelen akım yoluna devam edemez. Zaten ben konu anlatımlarımda hep söylüyorum. Voltmetrelerin olduğu yeri kopuk tel gibi düşüneceksiniz. Yani siz buraya bir voltmetre bağlarsanız burayı kopuk gibi düşüneceksiniz. E, kopuk olursa da oradan akım geçemez. Ama siz buraya bir ampermetre bağlarsanız ampermetreleri biz düz tel gibi düşünüyoruz. İç direnci çok küçük olduğu için dolayısıyla buradan gelen akım güzel bir şekilde yoluna devam eder. Yani bu lambada böylece ışık verir.
Üçüncü bölgeye geldiğimizde ise eğer buraya siz bir ampermetre bağlarsanız işte o zaman hem alttaki lamba hem de üstteki lamba kısa devre olur. Çünkü ampermetreleri biz düz tel gibi düşündüğümüz için akım buradan gelir. Kesinlikle yukarı ya da aşağı gitmez. Buradaki düz teli tercih edip eksi kutbuna ulaşır. Yani sizin buraya kesinlikle bir ampermetre bağlamamanız, voltmetre bağlamanız gerekiyor ki buraya akım uğramasın, akım buradan geçsin ve akım buradan geçsin. Dolayısıyla birinci devre ampermetre, ikinci devre ampermetre, üçüncü devre voltmetre, sorumuzun cevabı D şıkkı. Buraya geldiğimizde ise manyetik alan içerisine bırakılan bir pusulanın ya da bir mıknatısın hangi yöne döneceği ile ilgili bir soru gelebilir. Bunlarla ilgili bilmemiz gereken nedir? Canlar bir kere bir mıknatısın iki tane kutbu vardır. Bir tanesi N kutbu, bir tanesi S kutbu. Manyetik alan çizgileri N kutbundan çıkar, S kutbuna girer ve burada bitmez, aslında devam eder. Yani mıknatısın dışında N'den S'ye doğrudur manyetik alan çizgileri. Mıknatısın içinde ise S'den N'ye doğrudur diyebileceğiz. Şimdi burası N kutbu olduğu için N kutbu manyetik alan çizgilerinin çıktığı yerdir. S kutbu ise girdiği yerdir. Dolayısıyla N kutbundan dolayı tam bu pusulanın olduğu yerde bu mıknatısın sağa doğru bir manyetik alanı vardır. Çünkü N kutbu manyetik alanı çıkartıyor. Peki ikinci mıknatısın da alt tarafta N kutbu olduğu için bu noktada onun manyetik alanı da yukarı doğrudur. Yani kendisinden dışarı doğrudur. Şimdi bu ikisinin bileşkesi ise, yani birinci manyetik alanın ve ikinci manyetik alanın bileşkesi ise ortadan olacaktır. Dolayısıyla buradaki bileşke manyetik alanın yönü bu olduğu için buraya konulan pusula ya da buraya konulan mıknatısın N kutbu bu manyetik alana yönlenmek zorundadır. Yani bu devrede gördüğünüz gibi N kutbu doğru bir şekilde yönlenmiştir. İkinci bölgeye gelelim. Yine birinci mıknatısımızın N kutbu olduğu için N kutbundan manyetik alan çizgileri çıkıyor demiştik. O zaman burada dışarı doğrudur. Ancak ikinci mıknatısın manyetik alan çizgileri S'ye doğrudur. Çünkü S manyetik alan çizgilerinin girdiği yerdir. Dolayısıyla buradaki bileşke manyetik alan şu şekilde olduğu için buraya konulan pusulanın N kutbu bu tarafa doğru dönmek zorundadır. Zaten ben doğru şekillerini çizdim. Üçüncü bölgeye gelelim. Şimdi burada S kutbu var. S kutbu manyetik alan çizgilerini kendine doğru çeker. Burada da S kutbu var. Bu S kutbu da manyetik alan çizgilerini kendine doğru çeker. Ve buradaki bileşke manyetik alan bu tarafa doğrudur. Ve gördüğünüz gibi mıknatısın N kutbu ya da bir pusula koyulsaydı pusulanın N ucu, kuzey ucu Bu yönü gösterecek şekilde dengede kalırdı. Son olarak bir elektromıknatıs yön nasıl bulunur onu hatırlatalım. Bir kere pilin neresi artı neresi eksi ona dikkat edeceksiniz. Bakın artı burası olduğu için akım buradan yola çıkıyor ve buraya geliyor. Şimdi buradaki bobinin akım üstünden mi sarıyor, altından mı sarıyor? Burası çok önemli. Bakın dikkat ederseniz buradaki çizgi mıknatısı yani çubuğu üstten sarıyor. Bakın gençler üstten sarıyor. Eğer alttan sarsaydı şöyle bir şekil görürdünüz. Bakın tel gelirdi şu şekilde olurdu. Yani altına giderdi bobinin ve üstten şu şekilde gelirdi. Ama bizim telimiz üstten sardığı için biz sağ elimizin dört parmağını bu bobini, bobin bu olsun. Bu bobini üstten saracak şekilde şöyle yapıyoruz ve baş parmağımız solu gösteriyor. Yani manyetik alanın yönü sola doğru. Dolayısıyla bu elektromıknatısın N kutbu burası, S kutbu ise burası oluyor. Bakın şurası çok önemli. Manyetik alan çizgilerinin yönünü bulmak için sağ el kuralını kullanıyoruz ya. Bu mıknatısı akım eğer alttan sardıysa siz de elinizi böyle alttan yapacaksınız ve manyetik alanı bu tarafa doğru bulacaksınız. Eğer akım bobini üstten sardıysa siz de elinizi üstten sarıp N kutbunun bu tarafta olduğunu söyleyeceksiniz. Buna dikkat edelim. Bakın burada eğer pilin bu tarafa artı olsaydı akım buradan gelecekti. Dikkat ederseniz bakın mıknat, e, çubuğun alt tarafına doğru gidiyor bu tel. O zaman biz böyle yapacaktık. Alttan saracaktık bobini. Dolayısıyla baş parmağımız sağ tarafı gösterecekti. Ama bu soru için baş parmağımız sol tarafı gösteriyor. Dolayısıyla bu mıknatısın sol tarafı N kutbudur. Ve manyetik alan çizgileri N'den çıktığı için burası manyetik alan çizgilerinin çıkış yeridir. Dolayısıyla buradaki manyetik alan bu tarafa doğrudur. Burası S kutbu, manyetik alanın giriş yeri. Yani burası manyetik alan çizgileri bu tarafa doğrudur. Buradan çıkıp buraya doğru gittiği için şu şekilde bakın L noktasından geçerken manyetik alan sağa doğru geçiyor. Bizim pusulamızın manyetik alan pusulamızın N kutbu manyetik alana dönmesi gerektiği için buradaki Y mıknatısının sağ tarafı N olur, sol tarafı S olur. Şu şekilde. Buradaki Z mıknatısımızın manyetik alan bakın buradan böyle geldi. Ne tarafa doğru döndü? Sola doğru döndü değil mi? O zaman Z mıknatısının sol tarafı N'dir, sağ tarafı S'dir. Yani bu şekilde yönlenmesi gerekiyor. X mıknatısına geldiğimizde ise burası N kutbu olduğu için N'nin olduğu yerde manyetik alan çizgileri dışarı doğru olduğu için X mıknatısının şu kutbu N'dir, şu kutbu S'dir. Yani mıknatısın N kutbu bizim manyetik alanımızın yönüne uymak zorundadır.
Buraya geldiğimizde ise birbirini iten iki tane küre görüyoruz. Bir tanesi teta kadar, bir tanesi de beta kadar açılmış. Burada bir kere ben etki tepki olduğunu ve etki tepki kuvvetlerinin büyüklüklerinin birbirine eşit olduğunu önceki videolarımda da söyledim. Yani kesinlikle K L'yi ne kadar itmişse L de K'yı o kadar itmiştir. Birisi az itmiş, birisi çok itmiş diye bir şey kesinlikle yoktur. Peki beta küçük, yani burası atıyorum otuz, burası da diyelim altmış. Birisinin fazla açılmadığını görüyoruz. otuz derece küçük açı. Bir tanesinin ise daha büyük bir açıyla açıldığını görüyoruz. Şimdi kendi kendine sor. Ben bunu da aynı kuvvetle itiyorum. Bunu da aynı kuvvetle itiyorum ama birisi daha çok açılıyor. Bunun nedeni nedir? Onun ağırlığının küçük olmasıdır. Ağırlığı küçük olan kuvvetten çok etkileniyor ve daha çok açılıyor. Yani burada ağırlığı küçük olan K'dır. Küçük olduğu için F kuvveti onu çok itmiştir. Dolayısıyla K'nın ağırlığı küçüktür L'nin ağırlığıdır. Bu arada ağırlık aşağı doğru gösterilir şu şekilde. Şöyle gösterelim. G K G L'den küçük olduğu için bu kuvvet onu çok etkilemiş ve çok savurmuş. Bunun tek nedeni bu. Yani K'nın ve L'nin yükleriyle ilgili bir büyüklük sıralaması asla yapamayız. K'nın mı yükü büyük, L'nin mi yükü büyük, bunu bilemeyiz. Ama birbirlerini ittikleri için bunların kesinlikle aynı işaretli olduğunu söyleyebiliriz. K ve L'nin, K'nın yükü L'den fazladır. Bunu kesinlikle bilemeyiz. K ve L aynı cins yüklüdür. İkisi de birbirini ittiği için aynı cins yüklüdür. K'nın kütlesi L'den küçüktür. Bakın bunu da söyledik. Ağırlığı küçükse kütlesi de küçüktür. Bu da doğru. Bu arada hangileri doğru değil, doğrudur değil de hangileri kesinlikle doğrudur deseydik daha doğru olurdu. Sorumuzun cevabı iki ve üç. Çünkü K'nın yükü L'den büyük olabilir, olmayabilir. Yani bunu asla bilemeyiz. K'nın çok açılması, L'nin az açılmasının yüklerin büyüklüğüyle bir alakası yoktur. K L M cisimlerinin mıknatıs ya da demir, yani bunlar ya mıknatıs ya da demir olduğu bilinmektedir. Cisimler ip yardımıyla bağlanmış ve şekildeki gibi dengede kalmış. Buna göre hangileri doğrudur? Canlar bir kere mıknatıs mıknatısı itebilir, çekebilir. Aynı kutuplar birbirini iter, zıt kutuplar birbirini çeker. Ancak mıknatıs demiri her zaman çeker. Yani N kutbunu da çevirsen demiri çeker. S kutbunu da çevirsen demiri çeker.
Dolayısıyla K ve L'nin birbirini ittiklerini gördüğümüz için bunların bir tanesinin demir olma şansı yoktur. Bunların ikisi de kesinlikle mıknatıstır. Yani X de mıknatıstır, Y de mıknatıstır. Peki mıknatıslar birbirini ittiklerine göre burası N kutbuysa burası da N kutbudur. Diğer kutup burası S olur, burası da S olur. Veya tam tersi. Yani bu S ise bu da S'dir. Diğer kutuplar N'ye N olur. Şimdi X ve Y aynı kutupludur diyor. Bakın X ve Y'nin aynı kutuplu olmadığını görüyoruz. M demir olabilir diyor. Şimdi M yani M demir mi mıknatıs mı? Demir olabilir mi? Olabilir. Çünkü niye? Biz Y'nin, Y'nin diyorum pardon. L'nin mıknatıs olduğuna eminiz değil mi? Mıknatıs demiri çekmez mi? Çeker. Yani Z'nin demir olma gibi bir şansı var mı? Var. Dolayısıyla olabilir mi? Olabilir. Yani olmayabilir mi? Olmayabilir. Belki de bu da mıknatıstır. Burası S ise burası N'dir ve kendine doğru çekmiştir. Olabilir, olmayabilir. L kesinlikle mıknatıstır. Çünkü K ve L'nin mıknatıs olmak zorunluluğu vardı. Dolayısıyla bu da doğru. Sorumuzun cevabı iki ve üç olacaktır. Bu soruya geldiğimizde ise bu soruda ben size güzel bir yöntem göstereceğim. Yani iki yolla soruyu size çözmeyi düşünüyorum. Önce kısa yolla çözeyim. Daha sonra diğer yöntemi de size göstereceğim. Özdeş lambalar ve iç direnci önemsiz özdeş üreteçler şekildeki gibi devre kuruluyor. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi canlar burada lambaların parlaklıklarını sıralayacağız veya hangi lamba ışık vermiyor bunu görüntüleyeceğiz. Şimdi biz pillerimizin hepsi özdeş olduğu için biz buradaki pillerin voltuna on volt diyelim. Yani kafadan atıyorum. Bu uzun olan kısımlar artı, kısa olan kısımlar eksi. Hani bunu bilmemiz lazım. Buraya on demek ne demektir? Bu pilin sağ tarafıyla sol taraf arasındaki potansiyel fark ondur anlamına gelir. Yani buranın potansiyeline sıfır derseniz buranın potansiyeline on diyebilirsiniz. Ve bu sıfır buradan buraya kadar gelebilir. Aynen harflendirme yapar gibi. Bu sıfır da buradan buraya kadar gelebilir. Peki daha sonra ne yapacağız? Lambaları geçmek yok. Şimdi buradaki on buraya gelir. Burası on. Burası da on. Bu pilin burası eksi burası artı olduğuna göre artı tarafına geçerken potansiyel farkın eksi tarafına göre on fazla olması gerekmiyor mu? Yani siz buraya on dediyseniz buraya ne diyeceksiniz? yirmi diyeceksiniz. Ve bu yirminin de buraya gelebildiğini, buradan aşağı gelip buraya gelebildiğini görüyorsunuz. Bakın buradaki pilin artısı burası, eksisi burası. Artı tarafına yirmi demişseniz eksi tarafı ondan on az olmalı ki, yani on olmalı ki bu pilin eksisiyle artısı arasındaki fark on olsun.
Dolayısıyla artık sorumuz çözülüyor. Bakın burası on. Bu pilin eksisi burası, artısı burası. Eksi tarafına on dediyseniz artı tarafına on fazla. Aralarında on fark olması lazım. yirmi demeniz gerekiyor. Bu yirmi buraya geliyor. Aynı zamanda bu yirmi buraya geliyor. Bakın N lambasına dikkat edin. Sağ tarafı da sol tarafı da yirmi. Yani potansiyel farklar aynı. Dolayısıyla burada ne sağa doğru bir akım geçer ne sola doğru bir akım geçer. Potansiyel fark yoksa akım olmaz. Akım nereden nereye doğrudur? Yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğrudur. Yani N lambası ışık vermez. Bakın bunu buradan anlayabiliyoruz. Şimdi gelelim K lambasında akım ne tarafa doğrudur? Bakın yüksek potansiyel, düşük potansiyel. K noktasındaki akım sağa doğrudur. Ve K lambası on voltla yandığı için parlaklığını on olarak düşünebilirsin. Şimdi M ve L lambalarına gelelim. Bakın buraya bir hiçbir potansiyel ulaştıramadık. Ama gerek var mı? Yok. Neden gerek yok? Çünkü L ve M lambaları zaten birbirine seri. Yani buraya harf vermenin bir anlamı yok. Şöyle düşünün. Burası yirmi, burası sıfır ve arada hem M lambası var hem de L lambası var. Buraya harf vermenin bir anlamı var mı? Yok. Dolayısıyla M ve L lambaları yarı yarı bu potansiyeli paylaşır. Yani buna düşen ondur, buna düşen ondur. K'ya da onluk bir pil düşüyordu. Dolayısıyla K, L, M lambalarının parlaklıkları birbirine eşittir. En parlak K yanar diyor, bu yanlış. Parlaklıklar eşit. L ve M lambalarının akımları eşittir. Çünkü zaten aynı parlaklıkta yanıyorlar. Sorumuzun cevabı iki ve üçtür. Şimdi diğer yolu da hemen hızlıca söyleyeyim. Burada oda oda bakmanız gerekiyor. Mesela M ve L'nin olduğu devreyi incelerken şu şekilde bir döngü yapacağız. Bakın eksi artı eksi artı. Bu döngüyü yaparken bu piller eksi artı eksi artı şeklinde geliyor. Yani aynı cümleyi kurduğunuz için bunlar toplanıyor. V V daha iki V yapıyor. iki V eşittir. Devrede de iki tane direnç olduğu için iki R çarpı I diyeceksiniz. Ve L ve M lambalarından geçen akımın I olduğunu bulacaksınız. Gelelim K'ya. Bakın K'nın devresine baktığınızda burada bir eksi artı var. Burada bir eksi artı var. Burada da bir eksi artı var. Şöyle mi akım dolaşır diye düşünüyorum. Belki de diğer türlüdür. Bir deniyorum. Eksi artı, eksi artı, artı eksi. Bak iki tane eksi artı dedim. Bir tane artı eksi dedim. Yani kim kazanıyor? İki tane olanlar kazanıyor. Demek ki bunların artısının olduğu taraftan akım gelecek. Hani bunlar kazandığı için. Bu ve bunun toplayacağız. Yani V buradan V buradan iki V yapacak. Bunu da çıkaracağız. iki V eksi V olacak. Çünkü bak eksi artı eksi artı artı eksi diyorsun.
Dolanırken. Dolayısıyla onu çıkaracağız. iki V'den V'yi çıkarınca V kalır. V eşittir. Bu döngünün içerisinde sadece K lambası olduğu için bak şu ilmekten bahsediyorum. K lambası olduğu için sadece bir tane R var. E, dolayısıyla iki V iki I R ise bir V'de bir I R olmalı. Yani K lambasından geçen akımın da I olduğunu görüyoruz. Yani L, M ve K lambaları aynı parlaklıkta yanıyor. Şimdi N lambasına geldiğimizde ise bakın bu artı eksiden dolayı burada böyle bir döngü oluşuyor. Bu artı eksiden dolayı da böyle bir döngü oluşuyor. Ve bunlar birbirini götürüyor. Yani N'nin olduğu devrede bir cümle kurmaya çalışsanız eksi artı devam edin, artı eksi. Yani şu şekilde devam ederken ne yapıyorsunuz? Bir eksi artı bir artı eksi diyorsunuz. Birbirini götürüyor. Piller birbirini götürdüğü için potansiyel sıfır oluyor. N lambası yanmıyor. Bu şekilde de sorunun cevabını bulabilirsiniz. Umarım faydalı bir içerik olmuştur gençler. Yani sonuna kadar yanınızda olmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz yani sesimle ilgili bir problem var. Yani doktorla da görüştüm. Sesimi çok yormamam gerektiğini. Çünkü bana şu anda bir tedavi uyguluyor. Yani ondan izinsiz aslında bu videoyu çekiyorum. Ee, normalde sesinin bana yormamamı söyledi. Yani en azından on beş yirmi gün boyunca dinlendirmemi söyledi. Ama bu videoyu yine de çekme riskini aldım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.